Merhaba arkadaşlar, Hacer'le Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bana yaptığınız güzel yorumlar, beğeniler, eleştiriler için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince sosyal mecralarda size cevap vermeye çalışıyorum. E, hepinize yorum yapmaya çalışıyorum. Ee, Instagram hesabım H C R R sıfır altıdan bana ulaşabilirsiniz. Haftalık ücretsiz kahve falı çekilişim var. Katılabilirsiniz. YouTube kanalı için bin kişi olduğumuzda ücretsiz kahve falı bakacağım demiştim arkadaşlar. O yüzden bu videonun altına yorum yapıp YouTube kanalımı takip edenlere öncelik tanıyacağım. Bu şekilde çekiliş yapacağız. Ee, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan haberdar olmuş olacaksınız. Hadi güzel enerjilerinizi, olumlu enerjilerinizi gönderin bana. Hep beraber gelin bakalım bugünkü fincanımızın mesajı bize neymiş? Birlikte dinleyelim. Fincanımızın dışında iki elini böyle arkasına koymuş. Hani uzanan, sırt üstü uzanan birisi olur ya, o kadar rahat bir insan görüyorum ki bunun rahatlığı sizi boğuyor. Diyorsun ki kendi kendine bir insan bu kadar rahat olamaz. Çok da haklısın. Çünkü e, dertler iki kişiyle bölüşüldükçe azalır. Ama sen tek başına yüklenmişsin çoğu derde. Sorumlulukların o kadar ağırlaşmış ki ama diyorsun ki tamam, bunu da halledeceğim. Bu da geçecek. Evet, kendi kendine moral vermen çok güzel ki emin adımlarla ilerlemen daha iyi. Üç tane sıkıntım var. Küçük bunlar ama küçük olmasına rağmen bu problemler seni çok bunaltıyor ve istemsiz olarak tedirgin, rahatsız, düzensiz uyku uyumana sebep oluyor. Aile içinde bir tartışma olacak. Kendine dikkat et, dışarıya yansıyacak bu tartışma. Sen sıkıntı yapmayabilirsin ama çevrendeki insanların lafları sana sıkıntı olabilir. Bakalım fincanımızın içinde neler varmış. Bir tane sabit dileğimiz var. Çok istiyoruz. Neden çok istiyoruz? Artık bir şeyleri rayına oturtmayı e, umuyoruz bu hayatta. Bununla birlikte biriyle barışma var. İster arkadaş deyin, ister kalp işi deyin. Sarılıyorsunuz. Bir şeyleri çözmeye çabalayacaksınız. Çünkü gerçekten bazı şeylerin artık olumlu olduğuna inanıyorsunuz. Ama senin çevrende <clears throat> bu barışma olsa bile lafını edip dedikodunu yapıp arkandan kuyunu kazacak insanlar görüyorum. Herkesi seçemezsin elbette. Nasıl davranacağına kendin karar vermelisin. Bununla birlikte iki kişinin tartışmasına şahitlik edeceksin. O insanların yanından ayrılamayacaksın da. Yani o tartışmada olmak zorunda olacaksın. E, yapman gereken hemen e, orta yolu bulmak. Neden? Çünkü işin ucu sana da dokunuyor.
Bir yerden iş teklifi alabilirsin. Bu iş teklifiyle il, il, birlikte maddi olarak yükseliyorsun. Eğitim de olabilir ama bana göre kesinlikle iş. Çünkü e, birinden de destek alma ihtiyacı duyuyorsun. Bununla birlikte kalbin ferahlayacak. Artık bütün sıkıntılarına nasıl bir dönemdesin biliyor musun? Ferah. Evet, sıkıntı var. Evet, ben bunu kabul ediyorum. Bunalıyorum da. Çok da daraldım. Ee, sıkıntılarım da var. Seviyorum her şeyi. Hayatı seviyorum. İnsanları seviyorum. Kızdığın noktaları elbette var ama genel olarak pes etmiyorsun. Sadece yalnız kalmaya ihtiyacın var. Kafanda düşüncelerden kurtul- kurtulmak istiyorsun. Artık hani insanlara iyiyi de kötüyü de anlatmak istemiyorsun. Önceden aldığın e, insanlardan eleştirilere bu aralar takılabilirsin. Bunu düşünüp üzülebilirsin. Kendini ifade ederken dikkat et. Bak, yanlış anlaşılabilirsin. İnsanlardan kaçıyorsun. Örneğin birisi buluşmak istiyor, gezmek istiyor. Kaçıyorsun. Daha doğrusu erteliyorsun diyelim ya, kaçmaktan ziyade. Gözyaşlarım var ama bir haberle bir gözyaşım var. Ha diyeceksin hele şükür. Çünkü hevesini alman gerekiyor. Bir şeyleri görmen gerekiyor, yaşaman gerekiyor ki buna göre bir netlik kazanasın. Ee, hanenin içine gelecek iki kişi görüyorum. Peş peşe gelecek misafirlerin ummadığın anda isminin baş harfi U olan birisi var. Onunla da bir konuşmam var. Ona yardımcı olabilirsin. İnsanlara yetmeye çalışıyorsun ama e, bazen şey kalıyorsun. Nötr kalıyorsun. Hani ne yapacağını bilemiyorsun. Elinden geleni ardına koy yani. Boş ver. Hepsi olur bir şekilde. Halledersin sen. dokuz sayısı var. dokuz sayısı. Ayın dokuzunda güzel bir haberin olabilir. Ama üç kişi beraberken alacaksın bu haberi. Masa başında otururken böyle yerinden bir zıplayacaksın. Ya diyeceksin olması gereken oldu diyeceksin. Beklentilerini yüksek tutmamaya çalış. Çünkü sonunda üzülen sen oluyorsun. Bir kargaşanın içine düşeceksin girdabın. <clears throat> Bir sorumluluk alacaksın. O sorumluluğu çözmeye çalışırken biraz sıkıntılı bir süreç geçirebilirsin. Çevrende sen hiçbir şey yapmasan da seni gıcık edip gerçekten boğup, boğup böyle sinirle her şeyi yapmana etki edecek insanlar var. Ama bunlarla da yüz yüze konuşuyorsun. Lakin şöyle bir durum var. Anlatmaktan sıkılmışsın. Bak bu böyle, bunu böyle, artık yorulmuşsun. Sadece insanlar seni yormuş. Bedenen tabii ki yorgunluğun yatınca dinlenir, geçer. Ama ruhun, ya ruhun artık böyle var ya, e, birikmişlik diyelim buna.
Ama üç tane bak peş peşe sana gelen sevinçli haberler var. Aklında iki tane yolun var. Bu yola nasıl biliyor musun? Ayakların kıçına değe değe gideceksin. Öyle mutlusun. Bir şey, kalabalık bir ortamda. Dört ya da beş kişisiniz. İsminin başında S harfi olan birisi var. Sana öyle bir bakacak ki, tamam mı? Ondan nazar alacaksın. Dikkat et. Sevgiyle, kötü değil. Hani şey değil. Ay ne biçim falan böyle bir şey değil. Sana sevgiyle bakacak ve nazar alacaksın. Muratların şu an duruyor. Neden duruyor? Ee, bir şeyler yapman gerekiyor. Oturduğun yerden isteklerin olmaz ama e, bu arada bir ev alımı olabilir. Bir eşya değişikliği olabilir. Büyük bir şey alacaksın ama bana göre. E, ayağına dolanacak üç dört kişi görüyorum. Yani sana engel olmaya çalışacak insanlar var. Boş ver. Onlar yolunu elbette bulacak. Sen yapman gerekeni yapacaksın. Fincanın içinde göz var. Gözüm bir türlü gitmiyor. Nedenini söyleyeyim sana. Ee, çünkü insanlar bir nazar gitti diyelim, okudun, üfledin, bir şeyler yaptın, Allah'a sığındın. Evet, olabilir. Sonuçta e, inançlı insanlarız. Ama bununla birlikte şöyle de bir şey var. Ee, biri nazarı yok etsen diğer nazar der. Yani nazar haktır. Yapabileceğimiz bir şey yok. Evet. Donmuş. Çok güzel bir şekilde tabağımız bu şekilde kalmış, bir donmuş. Bunun nedeni ne biliyor musun? Ee, sabit fikirlisin. Bazı konularda gerçekten fikrini insanlar kolay kolay değiştiremiyor. Ee, bu sabit fikirliğin bazen seni kötü yollara sürüklese de aklındaki e, bütün her şeyi uyguluyorsun. <clears throat> Öyle ya da böyle. Bununla birlikte çevrendeki insanlarla çok iyi anlaşıyorsun. Yani deneyimlerinle beraber gelen bir anlaşma bu. Bununla birlikte böyle hani e, sürekli insanlara öneri veren, e, yardım eden, yani elinden geldiğince yanında olan bir insansın. Ama bir dönüp bir bakıyorsun, senin çevrende hiç kimse yok. Çünkü bazen insanlar ettiklerini bulamayabilirler. Lakin hiç üzülme. Hemen nedenini söylüyorum sana. Ay doğuyor. Nasıl ay doğuyor? Emeklerinin karşılığını Allah tarafından alacaksın sen. Hak tarafından. Hiç merak etme. Hani derler ya, denize at, e, ekmeği Halik bilmezse Malik bilir. O yüzden e, sana kötülük yapmak isteyen kim olursa olsun zaten o da cevabını alacak. Bir tane yılanım var. Yılanı ben kötü yorumlamam. Yılan para. Kocaman bir para hanenin etrafını sarıyor. Senin hanen çok büyük bir şekilde kalkınacak. Az kaldı. Evet arkadaşlar, <clears throat> kahve falım bu kadar. Ama sizi tabii ki Üç tane çekmedim. Bu sefer beş tane çektim ama oradan baktıkça bu, bu tarafa atayım. O şekilde bakalım. Ee, evet. <clears throat> Şimdi hemen tarot kartlarıma geçiyorum. Bu kart aşk ile ilgili. Sevdiğin kişi hakkında sana yalan yanlış şeyler, şeyler söylenebilir. Kötü haberlerim var. Güvenin sarsılacak ama dikkat. Aman dikkat. İftiraya uğrayabilirsin. Karşındaki karakter çevresini etkileyen ama kötü anlamda. Kendisini dev aynasında gören dengesiz ve kırıcı bir tip. Gecikmiş ya da ertelenmiş bir seyahat var. Onu gerçekleştirebilirsin. Bununla birlikte kendine bazı Kendine bazı konularda güvenmen gerekiyor. Böylelikle başarının kapıları sana açılacak. Çok aceleci, hareketli, mücadele eden bir yapım var. Mekan ya da ev değişikliği var. Sonra şunları şöyle yapayım. Bunu alayım. Sana para gelecek. Maddi olarak rahatlayacaksın. Ama çok fazla hırslanma, savurganlık yapma. Paranı ilerleyen günleri e, düşünerek kullan. Çünkü düzenin bozulabilir. Hile ve ihanetin kartı. Ulaşmak istediğin hedeflerde engeller var. Sana bir kişi hedeflerine ulaşman için yardım edecek. Hiç korkma. En sevdiğim kartlardan birisi. Bu kart kaderi simgeliyor. Hayatında olan iniş çıkışlar var. Evet, ama kaderini değiştirmek senin elinde. Sorumlulukların ağır gelir. Yıpranabilirsin ama unutma, bu sorumlulukları sen aldın. Pozitif bir dönem başlıyor. Kim ne derse desin. Başarı ve şansın artacak. Kaderini kabullenip bazı gerçekleştiri, bazı gerçekleri artık değiştiremeyeceğini anlayacaksın. Ama emin ol, güzel olacak. Evet arkadaşlar, bugünlük falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Son hatırlatmalarımı yapıyorum. Instagram'da ücretsiz kahve falı çekilişim var. H C R R sıfır altıdan ulaşabilirsiniz. YouTube'da bu videoma altına e, YouTube'dan beni takip eden arkadaşlara öncelik tanıyacağım. Ücretsiz kahve falı çekilişi yapacağım. Cumartesi günü çekiliş olacak. Pazar günü bakımını gerçekleştireceğim. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan haberdar olmuş olacaksınız. Kendinize iyi bakın. E, fala inanma, Hacer'e inan der. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın. E, ve son olarak beğeni ve güzel yorumlarınız için, eleştirileriniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.